Özellikle kripto para cephesinde neler yaşanıyor? Yarın çok önemli çünkü Amerika Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak ve bu esasında bir süredir kayıpta olan kripto paraları nasıl etkileyecek bakacağız. Ve kripto para uzmanı değerli konuğum Helin Çelik bizlerle birlikte, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Yaprak Hanım, hoş bulduk. Günaydın, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederiz. Şimdi aslında piyasalar için önemli bir hafta Sayın Çelik. Çünkü yarın Amerika Merkez Bankası'nın faiz kararını bekliyoruz. Yani bu karar özellikle indirim olarak geldiğinde emtia piyasaları pozitif etkileniyor. Hatta öncesinden satın aldığında biliyoruz fakat kripto paralarda biz benzer hareketliliği göremedik. 91 bin doların üzerine çıktı, 93 bin dolarları gördük, kısa süre için konuşuyorum. Fakat bu sabah açılışta 90 bin doların da altında bir başlangıç yapmıştı Bitcoin özelinde konuşacak olursak. Neden bir türlü toparlanamıyor?
Son birkaç aydır kripto para piyasası bir türbülansa girdi diyebiliriz. İlk etapta faiz indirimi beklentilerinin törpülenmesi, ardından tabii ABD hükümetinin kapanması ve makro veriye ulaşamamamız, diğer taraftan piyasanın kendi iç dinamiğindeki yaşadığı bir dar boğaz söz konusuydu. Son düzlükte ise tabii strateji kaynaklı eski adıyla MicroStrategy'nin elindeki Bitcoin'leri satacağı endişesi piyasada yine bir çalkantı yarattı. Diğer taraftan Morgan Stanley endeksinden stratejinin dijital varlıklarının oranının yükselmesi nedeniyle katsayı tehlikesiyle karşı karşıya kaldık ve muhtemelen burada Ocak 2026'da bir güncelleme yapılacak ve bunun endişesi de aslında piyasalarda var. Çin Merkez Bankası'nın dijital paralarla ilgili stable coin'lerle alakalı hafta sonunu da içine alacak şekilde yapmış olduğu açıklamalar aynı şekilde kripto para piyasasında aşağı yönlü bir hareketliliğe neden oldu. Geldiğimiz noktada biraz daha temkinli bir bekleyiş olduğunu söylememiz mümkün. Bir taraftan 2026 yılında Powell'ın görev süresinin biteceği ve kriptoya daha ılımlı ya da faiz indirimlerine kapıyı daha cesur aralayacak olan bir Fed Başkanı adayı Kevin Hassett'i aslında piyasalar fiyatlıyor. Bunun bir ılımlı bir tarafı var. Ancak öbür taraftan Powell'ın basın toplantısında ne söyleyeceği, faiz indirimlerine 2026'da uzun bir ara verdikten sonra mı devam edecekler? Bu bir açmaz yaratıyor açık konuşmak gerekirse. Bir de tabii altın tarafına yönelen bir yatırımcı kitlesi de bulunuyor. Yıl içerisinde evet yukarı yönlü ataklar gördük biz Bitcoin'de 126 bin dolar seviyesini test etmişti. Sizinle de bu esnalarda sıcak yayınlar yapmıştık ama Ekim, Kasım ve Aralık ayı oldukça kötü bir performans sergiliyor ne yazık ki. Ağ faaliyetlerine baktığımız zaman özellikle Bazı altcoin'lerde, örnek vermek gerekirse Dogecoin'de son 3 ayın en aktif ağı yaşanıyor. Aktif adres sayısı son 3 ayın zirvesinde, ancak fiyatlar 0.14 seviyesini aşmakta zorlanıyor. Altcoin'lerin genelinde aşağı yönlü bir trend var. Bitcoin tarafına baktığımızda ise haftalık grafikte beliren o ana trend desteğinin tam da alt bölgesindeyiz ve 80 bin bandını kesinlikle kaybetmemesi gerekiyor en azından bu çalkantı sürecinde. Diğer taraftan madencilerin satış baskısıyla da karşı karşıya kaldık. Çünkü maliyet noktasında bazı zamanlar başa baş, hatta zararına üretim yaptıkları oldu ve dolayısıyla ufak bir hareketlilikte elden portföy çıkartmak konusunda oldukça istekli davranıyorlar. Zarara geçmemek adına önümüzdeki birkaç ayı en azından bir miktarda olsa garanti altına almak adına bunu yapıyorlar. Öbür yandan son 2 aydır bütün bu bekle gör politikasının piyasayı sarması ve hisse senedi piyasasında özellikle yapay zeka tabanlı anlaşmaların yaratmış olduğu bu yükselişte bir köpük endişesinin olması ve ABD hisselerindeki teknoloji hisseleriyle birlikte gelen ralliye ara verilmesi durumu da söz konusu. Pek çok etkiden negatif etkileniyor ne yazık ki ve şu an itibariyle Bitcoin dominansı, yani piyasa içerisindeki hakimiyet oranı da %59'un üzerinde seyrediyor. Hal böyle olunca altcoin piyasasına karşı bir likit akışı yaratılma konusunda da isteksiz yatırımcı ETF'lerden çok ciddi çıkışlar yaşadık. Özellikle Ekim başından bu yana spot Bitcoin ETF'lerinden ağırlıklı olarak bir çıkış serisine yakalandık. Ethereum tarafında sadece dün çok ufak bir toparlanma var ama ne yazık ki bu yükseliş hareketini başlatmak konusunda yetersiz kaldı. 3200 seviyeleri Ethereum için kritik, 3200-3600 bandı. Aynı zamanda bizim günlükte takip ettiğimiz formasyonun kırılım bölgesi açısı olması konusunda önem arz ediyor. Süreç içerisinde yarın oynaklık yine artacaktır. Çünkü faiz kararı yüksek ihtimalle 25 baz puanlık bir faiz indirimi bizi bekliyor. Ancak önümüzdeki yıl projeksiyonlarına dair endişeler olursa, şahin bir faiz indirimi yaşanırsa o zaman piyasalar yine maalesef istediğini bulamayabilir.
Peki, şimdi tabii artık bu yılı tamamlayacağız. 2026'yı da yavaş yavaş konuşuyoruz. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte 2026 için beklentiniz ne olur?
ABD hisse senedi piyasasına karşı biraz daha ılımlı bir tavır takınabilirim. Çünkü burada bir vergi indirimi yasası geçmişti yaz aylarında, hatırlarsınız, ABD tarafından ve bu vergi indirimlerinden yararlanmaya başlayacak şirketler ve bilançolarında bir toparlanma bekliyorum. Aynı zamanda büyüme verilerine de pozitif etki etmesini beklerim. Bu şekilde kripto para piyasası riskli varlıklar kategorisinde ve ABD hisseleriyle pozitif korelasyona sahipken yukarı yönlü bir hareketlilik tetiklenebilir ama koşulların uygun olması gerekiyor. Biz yıl içerisinde hem jeopolitik risklerle hem tarife krizleriyle uğraştık, yani yatırımcı kitlesi olarak ve dolayısıyla altın tarafında ciddi bir yükseliş serisi bizi karşılamıştı. Altında yönün hala yukarı olduğunu söylemekle birlikte kripto para piyasasında da ABD hisseleriyle uyumlu bir şekilde fiyatlamanın devam edeceğini düşünüyorum. Faiz indirimleri konusunda da 2 ya da 3 adet faiz indirimi gelebilir önümüzdeki yıl. Ancak bu makro verileri tabii yakından takip edeceğiz. Yeni Fed Başkanı adayı da bu yönde bir beyan bildirdi dün. Makro verileri izleyerek temkinli bir faiz indirimi sürecine girerek piyasalar muhtemelen desteklenecek ama yatırımcı bunu birincil ağızdan duyup realiteye dökülmesini bekleyecektir. Dolayısıyla yine majör kripto para birimlerinden şaşmamaktan yanayım ben. İlk hareketi biz yine muhtemelen Bitcoin'de göreceğiz. Bitcoin açısından da yine şu an 90 bin seviyelerinden fiyatlanıyor. Biraz önce dediğim gibi trend desteği bölgesine çok yakın ama 92 bin, 98 bin seviyeleri yukarıdaki ilk iki direncimiz olur. 100 binleri en azından sene sonunda 100 binlerin üzerinde kapatabilirsek işimiz biraz daha kolay demektir ama bütün bu sarsıntıya ve belki de October'ı kaçırmamıza rağmen ya da Noel Baba rallisi ha geldi ha gelecek diye yatırımcı bekliyor. Evet ama bu kıskaçta fiyatlamalar gerçekleşirken şu an itibariyle evet kritik bir bölgede ama ana trend görünümünde herhangi bir bozulma görmüyorum teknik açıdan.
Peki. Peki, çok teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldınız, değerli görüşlerinizi paylaştınız. Kripto piyasası uzmanı Helin Çelik'le birlikteydik.
Ben teşekkür ederim.
Önemli tespitleri var. Bir taraftan da belirsizliğin devam ettiğini söyleyebiliriz esasında.